Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben Kırşehir'de gezmeye devam ediyordum. Şimdiki yerim ise Kırşehir Kaman'ın ustalarından Adem Göçer Bey'in yanındayım. Kendisi Neşet Ertaş'tan sonra ikinci yaşayan insan hazinesi. Bunun ne demek olduğunu ve kim tarafından ödül aldığında sizler için ben de çok merak ediyorum. Birebir kendi ağzından öğrenmek istedim ve kendisini buldum. Yanına ziyarete geldim. Merhaba Adem Bey, nasılsınız?
Merhaba güzel kızım. Allah'ıma şükürler olsun. Hoş geldiniz hanemize.
Hoş bulduk. Öncelikle Adem Bey, Neşet Ertaş'tan sonra ikinci yaşayan insan hazinesi olarak nasıl hissediyorsunuz ve bu ödülü size ilk başta kim verdi?
Kızım, Neşet Ertaş'ın anılmak bir mesele biliyor musunuz? Ben Neşet Ertaş'ı andım mıydı içerim sızılıyor. İnsan onunla beraber ismini andırmak, anılmak mucizevi bir şeydir. Benim için ulaşılmaz bir şeydir ama Cenab-ı Rabbül Alemin bunu yaşattı. Vilayetimizdeki insanlarımız, o değerli insanlarımız bizleri, beni bu ünvana layık gördüler. Devletime benim, kusura bakmayın telefon.
Yok estağfurullah, estağfurullah. İsterseniz bakın.
Ben bakayım. Alo, getir çayımızı kızım. Buyur.
Bekliyoruz. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın. Adem Bey'in telefonu çaldı. Şimdi tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kendisi Neşet Ertaş'tan bahsediyordu.
Efendim, deminki söylediğim gibi Neşet Ertaş'ın ismi anılmak bir mucizevi bir şey. Benim demin söylediğim gibi. Ama Allah bana bu ünvanı yaşatmayı nasip eyledi. Bir insanlarımızı da bana bir vesile eyledi. Vilayetimizdeki hocalarımız, Selahattin Berke, Berke hocalarımız, Nurten Büyüksaraç ablamız falan, bunların bana yardımıyla, müdürlerimin yardımıyla devletimize beni müracaat ettiler. Devletimizde Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum zat-ı hallerine. Cumhurbaşkanımız UNESCO Yaşayan İnsan Hazinesi ödülünü kendileri efendim zat-ı halleri bana takdim etti. Kendilerine sizin aracılığınızla inşallah o da benim sözümü duyardır.
İnşallah.
Duymasa bile siz değerli vatandaşlarımızın duyması da aynı onun duyması gibidir. Devletsiz millet, milletsiz devlet olmaz. Bayraksız vatan, vatansız bayrak olmaz. Allah devletimizi başka devletlere, milletimizi de başka milletlere muhtaç etmesin güzel kızım.
Amin.
Böyle işte.
Sağ olun.
Sorularını bekliyorum.
Şimdi Adem Bey, siz hala davul çalmalara, düğünlere gitmeye devam ediyor musunuz ya da başka bir işle mi uğraşıyorsunuz?
Zamanıyla çok işler yaptım. Hamallık yaptım, ayakkabı boyacılığı yaptım. Eskiden böyle bizim Kırşehir'imizde e, otobüsler Ankara'ya giderdi. Bu yol buradan geçerdi. Taksileri yıkadık. Bilmem neler neler neler. Hurdacılık yaptım çocuk arabasıyla, neler geldi geçti başımdan. Ama ben davulcuyum kızım.
Biliyorum.
Ben davul çalarım, müzik benim hayatımdır. Zaten bu hayatı da ilkin Allah sonra müzik e, sayesinde oldu. İnsanlarımız tabii ki tercih ettiler, sağ olsunlar. O, o hayatımız müzik e, sayesinde oldu. Tabii ki ilkin Allah.
Küçükken yanlış hatırlamıyorsam hem çalıp hem söylüyordunuz hem de davul şov yapıyordunuz.
Marifetim pek çoğdu.
Çok fazla.
Çoğdu. Ben işime meraklıydım kızım. Ben işimi hiçbir zaman kazanç vesilesi görmedim.
Severek yaptınız.
Severek yaptım. Devletime hizmet ettim. Devletimin böyle emrettiği yerlere gittim. Milletimin emrettiği yerlere gittim. Ben yemek yedim, yemedim. Bunları hiçbir zaman dile getirmedim. Hiçbir zaman da aklıma getirmedim. Benim kazangacıyla değil, merhabayla işim var kızım. Tabii ki kazangaçta rızkı alem. Bir insanı sanatından ayırt etmemek için kızım o insana sahip çıkmak gerekir. Yeter ki ne? Neşet Ertaşlar yaşasın. O nesile sahip çıkarsan Neşet Ertaşlar yaşar. Neşet Ertaşlarımızın türküleri yaşar. Neşet Ertaş'ımızın adet ve töreleri yaşar. Adem GÖÇER, bir Adem Göçer'e sahip çıkmayın olunmaz ki ne? Erol Köken'in bir sözü var. Ufacık taştan kale yapılmaz. Çıkıp çıkıp da yar yoluna bakılmaz. Bir ben ölmeyle alem kırılmaz. Ben de onun arkasına bir şey söyleyeyim. Kırşehir bizim ilimiz. Muharrem Ertaş bizim babamız. Çekici Ali emmimiz. Hacı Taşan zaten dayımız.
Bunu biliyorum.
Budur bizim aslımız. Abdaloğlu Adem GÖÇER. Bu benim abdallığım anlayışım budur. Devam et sorularına.
Edeyim ben sorularımı. <laughs> Siz kaç yaşından beri davul çalıyorsunuz?
on yaşından.
on yaşından.
dokuz on yaşından kızım.
Böyle çocukken hatırlıyorum benim yeğenlerim falan da böyle nasıl diyeyim yoğurt kovalarına falan davul yapmaya çalışıyorlardı.
O yoğurt kovaları ne yiyordu benim zamanımda? Cıngıl vardı, yoğurt aldığımız cıngıllar vardı. O cıngıllarını da bize emanet ver, aldılar mı?
Helke mi?
Helkeye.
Değil mi? Ben helke diyorum.
Onları zaten biz alıp da öyle davul mumul çalamazdık.
Hı hı.
Niye dersek elin yoğurt cıngılı bakracı. Biz ne nasıl ona sahip çıkalım? Onu da geri götürürlerdi. Ben tenekeler vardı kızım. Kaziya tenekeleri vardı. Onlarla soba borularının şeyleriyle böyle çaldım. Öğrendim. Büyüklerime baktım. Büyüklerimden teyiz aldım.
Babanızdan el mi aldınız bu mesleği?
Babam zurna çalardı, dedem davul çalardı.
Zurna. Dedenizden almışsınız bunu.
Ya adam dedemi nerede gördüm de ben şey ettim.
Heh.
Öyle de pek de uzatmayalım kızım ya.
Ya.
<laughs>
Peki bu ödüllerden bahsedelim Adem amca.
Evet.
Yani bu ödülleri nereden aldınız? Kimler tarafından verildi?
Ödülleri de güzel kızım. Şunu Tayland'dan, ondan sonra Tayland'dan, Cumhurbaşkanlığı e, muhafız alayından, neden işte Kırşehir Belediye'mizden, ondan sonra böyle bir üniversitelerden, Ege Üniversitesi'nden, Kültür Bakanlığı'ndan aldığım, Kırıkkale Üniversitesi'nden aldığım ödüller, Isparta Belediyesi'nin verdiği bana ödüller var. E işte çok, buraya da ben size daha çoğunu açmak istemedim. Neden derseniz bize yer kalmadı. Baksana sen bile yanıma oturdun, senden de laf çıkmaz Neşet abimin dedi.
Olsun, ben böyle iyiyim.
<laughs> Sohbet ediyoruz güzelce.
Allah senden razı olsun.
Sizden de razı olsun gerçekten. Yani sizin gibi değerli insanları da görmek benim için güzel bir şey.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Sizin gibi insanların da ben acizane yanıma gelip de bize böyle bir hitamda bulunmanız, bizi böyle bir seyircilerinizle karşılaştırmanız, böyle bizi bir o seyircilerinizin gözünün önüne dikmeniz.
Hı hı.
Çok çok teşekkür ederim ben size.
Gerçi ben teşekkür ederim. Gerçi sosyal medyada falan herkes tanıyordur diye düşünüyorum. O kadar haberlere de çıktınız. Yani programlara da çıktınız. Davul şovlarda yaptınız televizyon programlarında.
Oo kızım.
Çok. <laughs> Bir de benim takipçilerim de benden dinlesin istedim.
Vay. Ee, o takipçilerinden Allah razı olsun. Allah kimseyi yalnız etmez.
İnşallah.
O takipçilerin olmasa çaban neye yarar kızım?
Öyle.
Sen olmasan, o takipçilerin seni izlemezse neye yarar bu medya?
Biraz böyle, hani sonda söylemiş olacağım. Kendinizden bize biraz bahsedin Adem amca.
Kendim, kendim aptal çocuğuyum.
Kendinizi anlatın bana.
Ben variyet içinde büyümüş bir insan değilim. Tek bir babam vardı, horantası çoğdu. Horanta deyince ailevi eşrafı çoğdu.
Biliyorum.
Babamın yetiştirdiği acizane, annemin doğurduğu garip bir Adem Göçer'im. Sonradan devletimiz bize bir sahip çıktı. Allah razı olsun. Neşet Ertaş'ımız devletimize e, rica etti. Devletimiz de Neşet Ertaş'ımızı kırmadı da. Bize bir ekmek kapısı, Kültür Bakanlığı'nın kapısı açıldı. E, işte bizim burada, e, dur bakayım, yedi kişi buradan, altı kişi, dört kişi Keskin'den, e, Denek'ten, on dört, yirmi, on üç kişi de oradan. O kadar kaldık. Ölenlerimiz oldu çünkü. Hastalanıp emeklilik olanlarımız oldu. İşte bu insanlarımıza bir ekmek kapısı açıldı da biz ekmek yiyoruz kızım. Böyle bir şeyleri, irabetleri görmedik. Önceden görmedik. Sadece ağalarımızın çağırdığı yerlerde davulu çalıp da bağışı verip de bereket versin ağam dediğimizi duyduk. Başka da öyle bir şey görmedik. Hayatlar yaşadım. Oğlumun cenazesini yaşadım. Ondan önce babamın eniştesi vardı, halamın kocası, o öldü, onun yetimleri kaldı başlarıma. Bacımın kocası öldü, onun yetimi kaldı başıma. Oğlum öldü, onun yetimleri kaldı başıma. Benim vazifem yetim büyütmek oldu. Emrine kerimine şükürler olsun güzel kızım.
Başınız sağ olsun. O da çok güzel bir şey biliyor musunuz? Yetim başını okşamak.
Ama Allah o vazifeyi vesile olarak bize emretmiş de ben şükrederim. Ne yapayım, aklı başında olmayan bir deli olaydım neye yarardı?
Maşallah diye.
Allah razı olsun. Cenab-ı Rabb'ın alemin bunu bana ilahi görmüş, şükrederim, hamd ederim kızım. Allah kimsenin hamd kapısını kapatmasın, şükür kapısını kapatmasın.
Amin.
İşte bizim elimizden gelen de böyle bir çoluğumu çocuğumu büyütmek oldu. Kardeşlerimi evermek oldu, bacılarımı evermek oldu, kardeşlerimin çocuklarını evermek oldu. İşte vazifem bu oldu. E kendim de işte bu vaziyete döndük. Aynı çürümüş, e, kullanılmaz baston gibi.
Ya estağfurullah.
Estağfurullah. Şu an belki isteseniz yine yani yapabilirsiniz o işleri. Yapıyor musunuz peki?
Vay, yapmaz olur mu kızım?
Çünkü alışkanlık yani.
Yapmaz olur mu kızım? Sofra kuruluyor, üstüne ne lazım? Rızkı lazım kızım. O sofra da insana kuruluyor.
Aynen.
Oynayan ağız yas tutmuyor kızım. Mecburu nimetleri lazım. Çoluğuma çocuğuma nimetleri lazım. Ne yapabilirim ben?
Kesinlikle.
Trilyonlar sahibi değilim yine ben şöyle ayağımı uzadı uzadı. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarına sağlık.
Sizin de ağzınıza sağlık.
Sağ ol. Allah çocuklarına güzel hayatlar nasip eylesin. Beyine görevinde başarılar diliyorum. Allah zarar ziyan vermesin. Bütün arkadaşlarına da kaza bela vermesin.
Amin.
Deminki dediğim gibi Allah devletimizi başka devletlere, milletimizi de başka milletlere muhtaç etmesin.
Amin.
Kendi yağımız bizi kavurursa, kendi devletimizin, kendi milletimizin, kendi bayrağımızın altında hür yaşarsak bize yeter kızım.
İnşallah. Bizim de tek temennimiz o zaten.
He.
İnşallah.
Tabii kızım.
Kesinlikle.
Ayaklarına sağlık.
Sizin de ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Seyirciler, hepinize de saygılarımı sunuyorum efendim.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Kanalıma da abone olup destek vermeyi unutmayınız.